Arkadaşlar oldu mu? Arkadaşlar oldu mu? He. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir video oynuyoruz arkadaşlar. Yani video çıkıyoruz. Şu polis amca abi gider misin? Çok sağ ol. Sen bir gider misin polis amcacığım? Sen oraya git. Anladın mı beni? İşte arkadaşlar oldu. Başardık arkadaşlar. Polis amca sen bir gider misin? Çok zor. Ay, çok zor. Arkadaşlar. Allah gele gele gele. Neyse arkadaşlar bizi görmez. Bunların saf olduğunu düşünüyorum. Sakın bak, sakın bizi yakalayayım deme. Hadi hadi bir tavşan kostümü alalım biz. Heh, tamam sağ ol. Sağ ol. Evet. Senin yapacağın işe. Ya git git git. Gitsene ya. Bir git Allah Allah. Git. Arkadaşlar sessiz olun. Koşun. Arkadaşlar koşuyoruz. İyi koştuk arkadaşlar. Tamam. Ay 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 şimdi. Evet arkadaşlar bu çok riskli. Her an yakalanabiliriz arkadaşlar. Hadi hadi saklandık. Bizi bulma Mahmut amca. Tamam bulmam evladım. Ben gidiyorum, bay bay. Orada bir burun var ya. Çabuk koşun. Koşun. Kapıyı kapattık, iyi. Al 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 al. İyi, iyi paraları aldık arkadaşlar. Sen bir oraya git Mahmut abi. Mahmut abi. Arkadaşlar Mahmut abimiz oraya gidiyor arkadaşlar. Mahmut abi git. Aa geli geli.
Tamam arkadaşlar, bizim için bir sorun değil. Kapıyı kapatalım. Kapıyı yine açalım. Kapıyı yine kapatalım arkadaşlar. Kapıyı kapatalım. Üşümesinler, onlara da yazık. Allah beni hırsız sandı. Niye beni hırsız sanıyorsun? Hadi sen git. Tamam gidiyorum. <laughs> Kaç, kaç. Ay, kaç arkadaşlar, kaçtık. İyi. Kaçtık arkadaşlar. Cidden önemli olan bizim burada eğlenmemiz arkadaşlar. Aha. Büyük yere geldik. Orası da bizim ortağımız. Arkadaşlar biz burada ortağımızı yakalatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Cidden ortağımızı yakalatmaya çalışıyoruz. Niye? Çünkü bize ne? İşte böyle bir oyun arkadaşlar. Hadi ya. Heh. Bak. Hadi bu sefer uçacağız, tamam mı? Tüm var varlığını. Tamam. Çünkü o bana çok kötü davrandı. Tuvalette beni dövdü, tamam mı? Lütfen onu yakala. Ben de sana yardım edeceğim ve laptopta deva. Dikkat et, tamam mı? O çok büyük. O çok tehlikeli biri. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi 18:39. Daha çok az dakika. Aha, arkadaşlar şuradaymış. İşte bizim ortak. Ama onun için içinden geçeceğiz arkadaşlar. İçinden geçeceğiz la onun. Arkadaşlar sessiz olun. Sessiz olun, tamam. Allah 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 Allah, mis mis mis. Çabuk çabuk hepsini al. Ay gel. Arkadaşlar geldi. Bu bizi yakalatmaya çalışıyor arkadaşlar. Biz de bunun evini soyuyoruz. Niye? Çünkü bize ne? Nasıl espri ama? Tabii ki de bizi çok kötü. Bak onu duydunuz. Nerede? Nerede şu bakayım? Tamam gidiyor. Tamam arkadaşlar git. Bu nereye gidiyor? Umarım bizi yakalamaz arkadaşlar. Nerede bir bakalım arkadaşlar. Heh. Git. Git. Bizi yakalama, tamam mı abicim?
Arkadaşlar çok korkuyorum. Ya arkadaşlar başarısız olduk ya. Arkadaşlar başarısız olduk. Bir daha soymaya çalışalım. Heh. Evet arkadaşlar şunu şöyle yapalım. Ha, oldu. Bu sefer onu soymamız gerek arkadaşlar. Çünkü o bize çok kötü davrandı. Sen git bakayım, sen git. Senin ne türlü mal varlığını çalacağız. Var ya senin içinden geçeceğiz oğlum. Sen git bakayım şuraya, sen git. Senin var ya bokunu. Hayır. Ay. Arkadaşlar çok korkuyorum ama sizin için daha da iyi bir şekilde. Al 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 al. Her şeyi al, her şeyi. Her şeyi al, her şeyi. Oh tamam aldık. Şöyle saklanıyoruz arkadaşlar. Amma da büyük evi varmış ya. Niye bize hiç söylemiyorsun patron? İşte. Nerede şu? Evet arkadaşlar şöyle hemen gidiyoruz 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 gidiyoruz. İşte arkadaşlar ninja dedik. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar saklandık. Saklandık arkadaşlar. Umarım bizi hiç fark etmezler arkadaşlar. Şimdi bizim burada kaçmamız gerek. Siz bir gidin arkadaşlar. Yani bu polisler gitsin. Gidin ya. Gidin. Gidin ya kış. Gidin.
Gidin evlere. Arkadaşlar bunlar gitsin evlere. Ya artık gidin ya. Onu da yakaladınız. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Ya illa oradan mı kaçacağız ya? Ya hadi. Arkadaşlar polisler ne böyle ya? Çoklarmış. İneceğim dersem beni yakalarlar ya. Arkadaşlar cidden ineceğim dersem beni yakalarlar. Gidin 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 gidin. Bak bir tanesi gitmiş ya. Gidin siz gidin gidin. Gidin ya, o şu odaya gidin. Ben de hemen kaçayım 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 ya. Bir tanecik polisten bir şey var ya. Cidden çıkacağım ya. Siz öyle gidin. Arkadaşlar. Ya gidin bir gidin abicim. Bir gider misiniz? Git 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 kuş. Git kuş. Ya bir gidin ya. Gidin. Arkadaşlar bunlar gider mi? Ya gidin ya. Ama da çok şey yaptınız. Allah Allah. Bu oldu şimdi. Şimdi yaptığınız iyi mi ya? Koş koş. Oo işte bu. Arkadaşlar yaptık. Patronun evini soyduk arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Tamam çok iyi. Onu ya bizim ortam bize yakalattık. Oley. Evet arkadaşlar bu var ama şimdi bizim 619 paramız var ve buradan da tavşanı almaya çalışacağız arkadaşlar. Şu tavşan tam da 1000 liraymış. Şu Superman 4000 arkadaşlar. Tam da bunları diğerki bölümde yaparız arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Video bitmiştir ve Allah'a emanet.